Kızlar, sizi Alman kalitesi mikrofiber bezlerle tanıştırayım mı? Ne dersiniz? Her ev hanımının evinde mutlaka olmalı. Bu bezin en güzel özelliği ıslak iken kuru görevi yapıyor. Yani sildiğiniz yer anında kuruyor ve asla iz bırakmıyor. Bakın başka bir bezle silindiğinde böyle kalan lekeler Alman kalitesi bu mikrofiber bezle asla iz leke bırakmıyor. Arkasından tekrardan kurulamaya gerek de kalmıyor. Bakın dolabıma saniyeler içinde kurudu bile. Evinizdeki tüm yüzeylerde kullanabilirsiniz. Hatta arabalarınızda bile kullanabilirsiniz. Beyler buna çok sevinecek. Camlarda asla leke kir bırakmıyor. Hatta sildiğiniz yerde parmak izi bile tutmuyor. Hadi gelin bir de aracımda test edelim. Bu bezle tanışan herkes bana dua edecek. Bakar mısınız? Arabamın gözü gönlü açıldı resmen. Bir pakette üç adet mikrofiber bezle geliyor. Ve paketin fiyatı da o kadar uygun ki inanamayacaksınız. Böylesine kirlenen bir bezden bu lekeler çıkar mı dersiniz? Elbette ki çıkar. Ürünün linkini storylere bırakıyorum. Ve aldığım sayfayı da aşağıya ekliyorum.